Bu kanala yüklediğim ilk video 2021 sonbahar sezonu animeleriyle alakalıydı. Orada yeni bir sezonda izleyecek anime seçerken en başta serinin orijinal olup olmadığını kontrol ettiğimi söylemiştim. Orijinal, yani herhangi bir şeyin uyarlaması olmayan, herhangi bir manganın, light novel'ın, visual novel'ın yani anime dışı bir medya ürününün uyarlaması olmayan, böylesine var olan animelerin büyük çoğunluğunu filtreleyen bir kritere sahip olmamın başlıca sebepleri var. İlk sebep animeye özel bir şeyler izlemek. Bir manga uyarlamasının orijinal ürünü mangadır ve gider mangasını okurum. Eğer ki anime izliyorsam izlediğim eserin yalnızca anime olmasına özen gösteriyorum. Anime izleyeceksem başka bir medya ürününün reklamını değil de anime dışında hiçbir yerde ulaşamayacağımız, tek versiyonu anime olan orijinal eserleri izlemeyi daha çok tercih ediyorum. İkinci sebep ise özellikle haftalık takip ettiğim serilerde manga ya da başka bir şeyin uyarlamasını izliyorsam üstümüze üstümüze spoiler fırlatılması. Malum, uyarlama serilerin orijinal içerikleri hikayeden çok çok ileride olduklarından biz anime only takipçiler orijinal içeriği yıllar boyunca takip eden sıkı fanlar tarafından spoiler'a maruz bırakılıyoruz. Fakat yalnızca anime olan bir eserde böyle bir dert olmuyor. Ayrıca gelecek haftaki bölümde de ne olacağını bilmediğiniz için izlediğiniz şey hakkında teoriler de kurabiliyorsunuz. Hadi gelin, orijinal olma kriteri ile başlamasına sayılı günler kalan 2023 yaz animelerine bir göz gezdirelim. Bakalım kaç anime filtreden kurtulabilecek. Hemen My Anime List'teki en popülerden en aza 2023 yaz sezonu anime listesine bakalım. Manga uyarlaması. Büyük ihtimalle kriteri kırıp bir yer izleyeceğim ama light novel uyarlaması. 6 yıl sonra gelen devam sezonu ve manga uyarlaması. Manga uyarlaması ama Bleach olduğu için izleyeceğim. Manga uyarlaması, manga uyarlaması, manga uyarlaması, manga uyarlaması, yine manga uyarlaması. Asırlar sonra gelen ikinci sezonun ikinci sezonu ve light novel uyarlaması. Not, light novel'ın manga uyarlamasını yıllar yıllar önce okumuştum. Roman, manga uyarlaması, light novel uyarlaması, light novel uyarlaması. Kenshin olduğu için ilk bölümüne bakacağım. Ama hem 90'lar versiyonu izleyeli asırlar oldu ve hem de yine manga uyarlaması. Bir ara oyununu oynayacağım. Sıkıcı olmaya başladı değil mi? Öyleyse yalnızca orijinal olanları göstereyim. My Anime List'e göre 45 televizyon animesinden yalnızca 5 tanesi orijinal. Mesela Ayaka onlardan biri. Evet. Bilmem kaç adet seriyi geçtikten sonra bir tane orijinal eserle karşılaşmayı başardık. Böylesine değerli bir şeyi yakaladıktan sonra yapmanız gereken ilk hamle stüdyoya bakmak olmalı. Stüdyo Blank. Eğer ki stüdyoyu tanımıyorsanız tehlike çanları çalmaya başlamış demektir. Pekala, stüdyo tatmin etmediyse yönetmene bakın. Pek iç açıcı bir şey gözükmüyor gibi. Tonla seri arasında yalnızca bir adet orijinal eser bulduk. O da güzel olacakmış gibi gözükmüyor. Şu açıklamayı okuduktan sonra güzel olmayacağına emin oluyorsunuz. Fragmanı da izleyebilirsiniz. Diğer orijinal serilere bakalım.
Bandori'nin önceden animesini görmüştüm. Bandori'nin bir franchise olduğunu düşünürsek ve müzik ile alakalı olduğunu düşünürsek pek ilgimi çektiğini söyleyemem. Ayrıca öncesinde oyunu, mangası, animesi cartı curtu olan bir şeyin animesi orijinal olsa ne olacak, olmasa ne olacak? İkinci orijinal eserimiz de FOS çıktı. Yamishibai 11. Önceki Yamishibai'leri izlemediğim ama bir gün kesinlikle izleyeceğim. Cardfight Vanguard Wild Race Season 3. Orijinal orijinal olmasına da bilmem kaç bölümlük Pokemon minvalinde bir seri. Shadowverse Flame Seven Shadows Hen. Gene az öncekiyle aynı mantıkta ilerleyen bir seri. Ona ve OVA'lara bakmıyorum. Sonuç bu. Koyduğumuz tek bir filtre ile elimize yalnızca 5 adet anime kaldı ve yalnızca belki bir tanesi izlemeye değermiş gibi gözüküyor. Stüdyolar animeleri tamamen para kazanma amaçlı reklam görevinde üretiyorlar. Eski zamanlara baktığımızda gene uyarlamaların epey oldukları gözüküyor ama şu an eskisi gibi 90'lar 80'ler gibi bir anime yapma ruhu yok. Japonya'nın nitelikli, bir şeyler başaran ya da başaracak sanatçıları anime yapmaktan ziyade manga, light novel gibi gibi şeyler yönelmiş gözüküyorlar. Animelerin 80 ve 90'lardaki büyük taşlarını gördükten sonra bugün bu türün tamamen mangaların yansıması olduğunu görmek üzücü gerçekten. Ama en azından Makoto Shinkai gibi, Miyazaki gibi abiler hala anime yapıyorlar. Arada da taştan da olsa geçen sezonki Mahou Shoujo Magical Destroyers gibi denemeler ortaya çıkabiliyor. Anime sektörü son yıllarda özellikle batıda hakikaten büyüdü. Anime artık herkesin izlediği, kabul ettiği bir şeye dönüştü. Yıllar önce anime izlediğin için alay eden insanlar bugün sana anime sormaya başladılar. Sektörün büyümesi, animenin başlıca kendi başına bir tür olarak böylesine kurak bir devrinde olması da ilginç. Anime kültürü diye bir şey var. Bu kültüre başka istediğiniz herhangi bir ismi koyabilirsiniz. Anime kültürü diyoruz ama anime bu kültürün yalnızca bir türünü kapsıyor. Ne bileyim, Türk edebiyatında bazı şiirlerin tüm dünyaca popüler olduğunu ve sonra da Türk edebiyatındaki tüm şiir, roman, hikaye, tiyatro, sinemanın başlıca Türk şiiri diye adlandırıldığını düşünün. Anime kültürüne anime kültürü demek tam olarak bu. Anime yalnızca kültürün en popüler türü ve kültürü popüler etti diye kendine böylesine şaşalı bir ad vermek yanlış. Ki animelerin popüler olmasından kastınız Jujutsu Kaisen'in, Spy X Family'nin, Kimetsu no Yaiba'nın falan 100 milyonlara ulaşmasıysa popüler olan şey anime değil. Dediğim gibi bunlar mangaların yansımaları. Anime türüne hiçbir şey kazandırmıyorlar ve artı eklemiyorlar. Ben herhangi bir şeyin uyarlamasını görmekten ziyade anime türünün biçimsel özelliklerinin baskın olduğu, türe özel bir şeyler izlemek istiyorum. Ama nafile. Bu kültürün içindeki bazı türler zaman zaman yükselir. Mesela 2000'lerin ortalarında her sene Visual Novel uyarlamaları gezerdi. Çünkü o zamanlar Visual Novel'lar büyük bir patlama yapmıştı. Ama en nihayetinde bu kültürden her zaman en büyük pastayı kapacak olan tür shonen mangalar gibi gözüküyor.